Yeni bir Citroen Saxo V T S videosundan herkese merhaba. Şanzımanımızı bitirdik. Tüm ayaklarını, kulaklarını, parçalarını bağladık. Boyası bitti. Buradaki kulağı bağladık. Buradaki parçaları bağladık. Şu an şanzımanımız tamamen yerine takılmaya hazır. Ne yaptık? Söylemiş olduğum üzere şu priz direk keçesi, bunu değiştirdik. Şunlar aks keçeleri şuraya geliyor. Bunları değiştirdik. Bir tanesini de yere attık galiba. Aynen. Bir tanesi de şurada. O da diferansiyelin tam arka tarafına geliyor. Onu da değiştirdik. Şu an şanzımanımız komple bitmiş durumda. Son hali bu. İlk halini e, videomu, kanalımı takip edenler hatırlayacaktır. Bir hayli <laughs> değişim oldu. Evet, şeyleri febi kullandık. Aks keçelerini. Prizrek keçesinde orijinal kullandık. Bugün ne yapacağız? Bugün bu sigorta kutusuna giren, aynı zamanda bu e, akünün eksi kutbuna gelen şase kablolarını e, kablo çorabına geçireceğiz. E, güzelce temizleyeceğiz. Varsa kopukluk onları e, lehimleyeceğiz. Daha sonra yetişir mi bugün bilmiyorum. Biraz da temizliğe ihtiyacı var artık ortamın. Tabii işe başlamadan şu şanzımanı kaldırıp içeriye götürmek için bunu bir bitirdik. Daha sonrasında işte videoya başladım. Şu yayları sökeceğiz. Yayları söktükten sonra yeni amortisörler var. Yeni amortisörlerin montajını yapacağız. Tabii daha öncesinde de bunun komple temizliğini yapmamız gerekiyor. Bu araçların şu amortisör iç taraftan değişiyor. Şu somunu da üzerine sıkıp amortisörü buraya sabitliyoruz. Bunlar değişmediği için, yıllarca değişmediği için şu çanaklarında kırıklıklar olabiliyor. Bir de e, Biliyorsunuz bu araçları basma, yere yakınlaştırma merakı çok olduğundan dolayı buraları kesip bunları biraz daha aşağı alıp arabayı biraz daha yere yakınlaştırıyorlar. Dolayısıyla bu tarz durumlardan dolayı e, şu gördüğümüz amortisörün çanağı bir hayli kötü durumda. Şimdi bunun ilk temizliğini yapacağız. Daha sonra e, bir şey daha fark ettim. Şuradaki şuradaki mesafe burayla aynı değil. Yani zaten net bariz belli oluyor fark. Buraya iki parmağım çok rahat girerken buraya girmiyor. Yayın tam şu bitimi rot başının geldiği yerde bitiyor. Fakat bu başka bir alemde. Yani bunu daha önce kesmişler. Neye göre kaynatmışlar, neye göre yapmışlar ee, ben de bilmiyorum. Bu orijinalinde de böyle mi oluyor bilmiyorum. Fakat bu kadar aralarında fark olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunun orijinal halini bulup, resimlerini bulup resme göre devam edeceğiz. Orijinali nasıl olması gerekiyorsa aradaki farkı görüyorsunuz. Bu şuraya rot başı giriyor. Şu delikten. Bu tam buraya geliyor. Fakat aynı şeyi buraya için bakınca çanağın ters durduğu çok aşikar belli. Yani bunları düzeltip şu kaynakları düzeltip daha sonra bunu temizleyip <clears throat> bunu da adam edeceğiz inşallah. Bu arada viraj demirini de torsiyonla aynı renge boyadım. Torsiyon şu an burada değil ama bitmiş son halinin resmini de araya koyarım. Ee, torsiyon ve viraj demirini bu şekilde sarı yapmak istedik.
Patlak lan bu. Bunu da yağlı boyada boyamıştım. O güzel. Çok iyiymiş lan.
Şu yayları kesiyorlar. Bir üzülüyorum ki. Niye bu yayları kesiyorlar?
Zaten anlamadım. İçerideki hortum vardı ya abi, benzin hortumu.
Evet.
Oradan bak.
Evet. Su getirdin mi lan sen? Sen su içeceğim mi diye sordun ya.
Abi da içine zevat zerzevat derken
Hmm.
aşağı devam ediyor.
Orada soğan oluyor. Bu da yanmadı. Hayır hayır, dur bir dakika. Kaçma. Bak şimdi.
Evet. Amortisörleri, eski amortisörleri söktük. Yayları söktük. Taşıyıcıları kaba temizliğini yaptık. Ee, daha tellenecek, zımpara olacak, astarlanacak, boyanacak. Ee, daha sonra aksları da attık. Aks kafalarını çıkardık. Körükleri çıkardık. Çoğu delikti. Bunlar iç taraflar. Oralar aks kafalarının girdiği bölümler. Şu iki tane parça da biri kısa aksın, biri uzun aksın. Bunu daha önce körünü değiştiren e, canavarla kesmiş. Üstündeki sacı, aksı da bu şekilde kesmiş. Yani ilginç ilginç işler. Bu taraf, bir de bu taraf şanzımanın ayna mahruti tarafına giren uçları. Şu saçları çıkarmak için canavarla kesip oraları da kesmişler. Bir zararı var mı? Yok. Ama neden öyle bir zarar verelim? Buraya şu, şu aks başlarını gömdük. Benzinin içine. Bunların içi kum doluydu. Daha önce kim bilir kaç kere patladı. E, patlak patlak devam edip yağmurda çamurda bunların su kum almasına yol açmış. E, tabii bunları değiştiren usta da e, hiçbir temizlik yapmadan direkt e, yeni körüğü geçirdiği için içindeki kumlar öylece duruyordu. Bunları as başlarını benzine yatırdık.
Bir tanesi de burada. Bu da benzinde kalacak. Bunlar benzinde iyice yumuşayıp yağı, çamuru daha sonra toplayacağımız hale gelecek. Bunların şuradaki kertiklerinden itibaren şu paslı gibi duran bölüm görünüyor. Aynı şekilde bunun için de geçerli aynı şey. Bunların hepsini zımparalayacağız. Buraları bantlayacağız. Sadece bu bölümleri boyayacağız. Daha sonra boyadıktan sonra yeni aks körüklerimizi yeni gresle toplayıp aksları da halledeceğiz. Şimdi onların şunun bulabilirsem şu birleşim yerlerinde yaylar var. Bu yaylar karşıya basıyor. Bu yayı da daha önce takan müthiş taktığından dolayı bu yay da artık ölmüş. Bunun yenisini bulmaya çalışacağım. İnşallah bulabilirim. Bulamazsak herhalde bu yay için yeni bir aks almamız gerekecek. Fakat bulurum diye düşünüyorum. Onun dışında buradan yaptık motor içinde. A B S beninin temizliği yapıldı. Montajı yapıldı. Ondan sonra şunların civatalarını taktık. Ee, benzin hortumumuzu şu şekilde çorapladık. Çoraba sardık. Buraya kadar geliyor. Buradan içeriye gidiyor. İşte dediğim gibi viraj demir çubuğunu boyadık. Külbütör kapağını boyadık. Motor aksam olarak motor taşıyıcı kulakları vesaire birçok parçayı da boyadık. Yani bu haftalık da bu kadar oldu. Haftaya gelip şu amortisörlerin yönlerini çözüp amortisörleri temizleyip boyasını yapıp işte şurasının güzelce kaynağını yapıp yeni amortisörleri takıp artık bunları da hazır hale getireceğiz.
Dediğim gibi orada amortisör üst takozları ve ayrıyetten rulmanları var. Onları değiştireceğiz. Bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.